Baba.
Var. Ha.
Muhtarla askerler gelmiş. Seni soruyorlarmış.
Askerler mi? Demek bu kadarmış. Ha. Oysa ne umutlarla muhtar seçilmiştim. Belki de reisi cumhurluğa kadar ilerleyecektim. <laughs> Elime sıçayım o mektubu yazmayacaktım ben. İlk adımda beni kaydıracaklarını hiç düşünmemiştim.
Baba. Baba.
Hmm.
Askerler.
Askerler mi?
Osman. Osman. Allah Allah. Kız nereye böyle delaşlı delaşlı?
Ana askerler gelmiş. Babamı çağırıyorlar.
Ne edeceklermiş babanı?
Anlamadım, galiba babamı kaydıracaklar.
Ne?
Ankara'nın bir gece hayatı var gençler. Şerefsizim aklınız yerinden oynar.
Sen hiç gittin mi Cihangir abi?
Ne? Gittin mi? Oğlum ben pavyondan çıkmıyordum ki hiç. Bizim orada bir Hikmet abi var. Kızılay'da tekel büfesi. Beni alay geçirdi. Oğlum senin ikametgahını buraya aldırayım diye.
Atma Cihangir, atma.
Ya ne atacağım ya? Sana yalan borcum mu var? Baba ne oldu?
Bittim ben, bittim. Ankara'ya yazdığım mektup herhalde yanlış anlaşıldı. Jandarmalar gelmiş, beni tutuklayacaklar herhalde.
Allah Allah. Lan ben gidiyorum. Arabayı arabayı çizmeyin tamam mı? Ben bir babama bakayım bir.
Muhtarım hayırdır?
Ne bileyim ben be. Kurban komutanım, beni tutuklama. Ankara'nın beni yanlış anladığını sanırım yani.
Muhtar saçmalama. Seni almaya gelmedik.
Hah.
Bu delikanlıyı İstanbul'dan getirdik. Köyünüzde altı ay misafir etmeniz gerekiyor.
Allah emriniz başımın üstünde komutanım.
Bir yere kaybolmaz. Gözünüzün önünden de ayırmayın.
Tabii.
Öyle boş boş da oturmaz.
Tabii.
Günlük işler verin çalışsın. Eti senin, kemiği benim. Altı ay sonra almaya geleceğim.
Öyle mi?
Bak muhtar, o size devletin emaneti. Anlıyor musun?
Komutanım, emirlerinizi vazife olarak bilirim. Hepsini dosdoğru yapacağım. Biliyordum ya. Biliyordum beni anlayacağını biliyordum Ankara'nın, hükümetimizin, devletimizin.
Gidelim.
Osman.
He.
Bu onun nesi o?
Dur bakalım sorup öğreneceğiz.
Hadi bir sor bakalım.
Beyefendi, hoş geldin. Hayırdır? Gözünü güneş mi alıyor? Niye öyle duruyorsun?
Aman yarabbi. Bu şive, bu candan yaklaşım, bu konukseverlik. Ben gerçekten köyde miyim ya? Oh.
Koy dediğin cennettesin. Şu gözlüklerini bir çıkarsan göreceksin cennetin yeşilliğini, morluğunu, dereleri, suları, dağları. Nasıl?
Ee,
Ne?
siz şimdi beni tanımadınız mı yani?
Yok.
Kim olduğumu bilmiyorsunuz öyle mi?
Nereden bilirim? Kendini tanıtmadın ki.
Aha, e süpermiş ya, söylesenize. <laughs> Neredeyiz şimdi? Neresi burası?
Ee, efendim burası Çeşmeli Köyü, bizim köy.
Ha?
Ya muhtarım, komutan bu size devletin emaneti dedi ama bir araştırmayak mı, sormayak mı kimdir, neyin nesidir?
He.
Hayır şu tipe bak, uzaylı mıdır, ajan mıdır belli değil.
Ajanı majanı karıştırma, devlet işine girme ya.
Olmadı öğretmen hanımla mı konuşturak?
Ha bak olur.
Yok yok, buna hiç gerek yok. Tipe baksana, belli ki şehirli. Bunların ben ağzından tipinden ne olduğunu anlarım şimdi, bak şimdi. Selam kanki, ben Cihangir.
Aa, Cihangir. Geldiğim şehirde çok güzel bir semt adıdır Cihangir, biliyor musun? Camiadan arkadaşlarla az takılmadık orada. Hey gidi be.
Bu benim rahmetli eşimden oğlum Cihangir. Bu da kızım Yıldız.
Aa, zamanında az gidip gelmedim Yıldız'a. Siz şaka mısınız yahu? Şu köyde bir Allah'ın kulu yok mu bana İstanbul'u hatırlatmayacak?
Var canım var. Benim avrat var. Bahariye.
Bahariye mi?
Ayrıca bizde çok var yani bak. Şu Eyüp dayı, Fatih. Neydi senin adın?
Hacı Hüsrev.
Ha bu da Hacı Hüsrev. Ondan sonra Levent var. E, Rami dayı var. Var oğlu var yani. Ben de Osman.
Osman mı? Oh be! Osman. Nihayet dümdüz düzgün bir isim. Tam bir köylü ismi. Osman.
Hele oğlum o, kendine gel ha. Ben senin akranın diyelim ha. Bana öyle Osman, Osman, Osman diyemezsin. Osman Bey diyeceksin.
Ah, Osman Bey. Osman Bey. Sahne kostümlerimi aldığım yer. Ay şimdi ağlayacağım. <laughs>
Şimdi sen yol yorgunusundur. Dinlenmen lazım. Seni bir yere yerleştirelim ha. Hah, hadi bakalım. Siz de dağılın evlerinize. Evli evine, köylü köyüne. Sen de işine. Hadi. Hadi. Siz de. Sen de.
Akşam erken gel.
Bakarız.
Ha, bak, ha, al bakalım bavulları hadi.
Hala vefa diyor ya. <laughs> Vefa diyor. Yalnız muhtar bey benim için özel bir aracınız yok mu? Böyle yürüyerek mi gideceğiz?
Var, tayyare var. <laughs> Tamam, sana özel bir şey bulacağım yani, merak etme. Vefa, sen özel şeyini getir oğlum beyefendinin.
Tamam. <laughs> Yalnız muhtar, baştan söyleyeyim. Beş yaşından büyük araçlara binmiyorum prensip olarak yani.
Ha, kusura bakma. Bizde on yaşından aşağı araç yok. Ha. Buyur.
Yuh! Ya muhtar sen benimle maytap mı yapıyorsun ya? Ben hayatta binemem bu yaratığa.
Aa, sus. Allah'ın yarattığı şeye yaratık diyemezsin. Vallahi billahi ha, böyle çarpılırsın ha.
E nasıl bineceğim ben buna? E bari biriniz elinde üstüne basıp bineyim yani.
Burada kimsenin üstüne basarak yükselemezsin yabancı. Bunun için bir sebep yok. Kapitalizm yüzünden önümüze engeller ve ödüller konuldu. Okuyup diploma kazandık. Çalışıp terfi aldık. Hep yükselmeyi, daha çok yükselmeyi, daha çok yükselmeyi amaçladık. Ama omuzlarımızdaki yük bizi her geçen gün daha da ezdi.
Daha da ezdi. Hadi lan hadi. Hadi hadi. Hadi.
Ne diyor bu ayol?
Ya bakma sen ona ya. Bakma. Bizim köyün çocuğudur bunu. Biz bunu bir gaflete bulunduk. İstanbul'a okumaya gönderdik. Orada ne olduysa oldu. Kafayı yedi, atlattı yani. Anlıyor musun? Böyle işte. Böyle kominik kominik konuşuyor ikide bir.
Çok komik.
Hadi. Pin.
Anam dur dur dur. Köyde ilk kural eşeğin arkasından geçmeyeceksin. Vallahi de diyorum. Ha böyle kaç. Ha böyle kaç.
E nasıl bineceğim ben buna?
Ben sana yardım edeceğim. Gel bakayım abi. Gel.
Üç deyince tamam mı?
Tamam.
Bak. Bir, iki,
Üç, ay! Aa, ulan ne ettin lan, emaneti hıyanet ettik be.
Emniyet semeri yok mu bunun?
Hı, yok.